Merhabalar, Nur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti damağınızda kalacak yoğurtlu şehriye çorbası tarifi vereceğim. Yazın serin olarak, kışın da sıcak olarak servis edebileceğiniz çorbamın yapımı da çok kolay. Dilerseniz bu muhteşem çorbamın tarifine hep birlikte geçelim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yoğurtlu şehriye çorbası için malzemelerimiz: bir çay bardağı arpa şehriye, bir yumurta, iki yemek kaşığı un, bir küçük kase haşlanmış nohut, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir kase yoğurt. Çorbam için tenceremi ocağıma aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Yağım ısındı. Şimdi içerisine bir çay bardağı arpa şehriyemi ekleyip şehriyelerim kızır kırmızı oluncaya kadar kavurmaya devam edeceğim. Buradaki amacımız şehriyenin şişmesini engellemek, çorbanın kıvamını sağlamak. Bu yüzden şehriyeleri kavuruyoruz. Evet, şehriyelerim güzel bir şekilde kavruldu, rengini aldı. Şimdi içerisine üç su bardağı sıcak suyumu ekleyip kaynamaya bırakacağım. Şöyle bir karıştırmak istiyorum. Sonrasında içerisine bir kase nohutum vardı. Daha önce ben haşlayıp dondurucuya kaldırmıştım. Bunu da çorbama ekliyorum. Şimdi ağzını kapatıp bir miktar kaynamaya bırakalım. Çorbam neredeyse kaynamak üzere. Ben bu aşamada daha öncesinde dondurucuya kaldırdığım ilik suyumdan çorbama iki tablet şeklinde ekleyeceğim. Kemik suyu, tavuk suyu ya da böyle ilik suyu varsa çorbanıza çok yakışıyor. Özellikle mercimek ve şehriye yoğurt çorbalarının olmazsa olmazı. Vakti geldiğinde size ilik suyu nasıl saklanır, nasıl kaynatılır ben bunu da göstereceğim. Ben çocuklarıma iki yaşından beri çorbalarına bu şekilde ilik suyu katıp çorbalarında yediriyorum. Çok da sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilik suyu ile birlikte tekrar kaynamaya bırakacağız. Ağzını kapatıp kaynamaya bırakalım. Biz de bu arada çorbamızın terbiyesini hazırlayalım.
Şimdi çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. Bunun için ben bir kase yoğurt kullanıyorum. Karıştırma kabıma yoğurdumu aldım. Bir yumurta ve iki yemek kaşığı unumu ekleyip homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Ben daha önce kanalımda buna benzer farklı çorba tarifleri de paylaştım. Eğer sizler hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak videolarımın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir, yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Evet, çorbam kaynadı güzel bir şekilde. Şimdi çorbamın içerisine terbiyesini koyacağım. Bunun için önce çorbamdan iki kepçe su alacağım. Terbiyemin içerisine ekleyeceğim. Bunu yapmamızın sebebi ise çorbamız kesilmesin diye. Şöyle bir karıştırıp içerisine o şekilde ekleyeceğim. Evet, şimdi çorbamın içerisine terbiyemi alıyorum. Evet, bu şekilde karıştırarak kesilmesini engelliyoruz. Evet, çorbamı karıştırırken ben tavamı da ocağıma aldım. Sosunu hazırlayacağım. iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim. İçerisine nanemi ve pul biberimi de ekleyip kavurmaya bırakacağım. Bu arada çorbanızı karıştırmayı ihmal etmeyin. Ben bu aşamada çorbama tuz da eklemek istiyorum artık. Evet, iki tatlı kaşığına yakın tuzumu da ekledim. Şimdi sosumu altını kapattım ve çorbamla buluşturma zamanı. Görüntüsü gerçekten şahane. Emin olun ki lezzeti de öyle. Bir süre daha kaynatıp altını kapatıp servise hazır edeceğim. Evet, benim çorbam pişti. Gördüğünüz gibi şahane oldu. Kıvamı, kokusu ve görüntüsüyle tadı damağınızda kalacak çorbamı eminim ki sizler de denedikten sonra çok seveceksiniz. Çorba anlayışınıza farklılık getirecek çorbamı denemenizi hepinize tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyetle kalın, hoşça kalın.